Temel eğitimde paraşütle atacaklar. Komutan diyorlar ki oğlum bak işte bilmem kaç bin fitten paraşütle atlayacaksın. Paraşütle atladıktan sonra yere inince yerde bir jip bekliyor sizi. Jiple beraber Nizamiye'ye geri gelin. Temel tamam diye. Çıkaylar uçakla pat atlayırlar. Atlayı sağdakini çekiyi paraşüt açılmayı, soldakini çekiyi açılmayı, imdatı çekiyi açılmayı, çivi gibi yere inerken ediyor böyle. Ha bu komutanın da var ya hiç dediği tutmayı, işanlı aşağıda jip bekliyor. Yoksa Nizamiye'ye nasıl gideceğim ben? Temel oturuyor, komutan diyor ona ki oğlum söyle bakayım düşman sağ tarafından gelse ne olur? Vururum komutanım. Sol tarafından gelse vururum komutanım. Arkadan gelse vururum komutanım. Önünden gelse vururum komutanım. Havadan gelse... Komutanım dedi bu devletin başka hiçbir tane askeri yok mu ya? Her şeyi ben mi vuracağım dedi ya.
Tokcan, şöyle bir soru yöneltsem, bir Karadenizli olarak bunca güzel Karadeniz fıkrası içinde en çok sevdiğin hangisidir desem ne dersin?
Vallahi bir tane var.
Evet.
Karadenizli'nin biri laboratuvarda deney yapıyormuş. Mikroskopun altına pireyi koymuş. Sıçra deyim sağ demiş. Pire sıçramış. Hopla deyim sağ demiş. Pire hoplamış. Almış pireyi, kanatlarını bacaklarını kopartmış. Mikroskopun altına koymuş. Sıçra deyim sağ demiş. Pire sıçramıyor. Hopla deyim sağ demiş. Pire hoplamıyor. Bir neticeye varmış. Kağıdı kalemi almış eline. Laboratuvar neticesidir. Stop. Ayakları, kanatları kopartılan pirenin kulakları duymaydı demiş.